AloQR ile aracınız artık çok daha akıllı. Tarat, anında bağlan. Bu özel Q R etiket sıradan bir araç camını gizliliğe duyarlı, modern bir iletişim sistemine dönüştürüyor. Hızlı, gizli, güvenli. Numaranız görünmeden dilediğiniz anda iletişim kurun. Gelen aramalar size yönlendirilir ama numaranız hep gizli kalır. Yüksek kaliteli P V C etiket, suya, güneşe, zamana dayanıklı yapısıyla uzun ömürlü. Uygulaması kolay, kullanımı zahmetsiz. İnternetiniz olmasa da konuşma paketiniz bitse bile iletişim kesilmez. G S M şebekesi üzerinden hem arama yapabilir hem S M S gönderilebilir. İletişim her koşulda devam eder. Gizlilik mi istiyorsunuz? Kontrol tamamen sizde. İsterseniz dilediğiniz zaman erişimi durdurun. İsterseniz saat sınırlaması koyun. Minimal, şık ve sade tasarımıyla görüş açınızı kesmez, aracınızın estetiğini bozmadan fark yaratır. Online sohbet, hatırlatıcı bildirimler, sosyal medya bağlantıları ve daha birçok özellik hepsi avuçlarınızın içinde. Ve tabii ki iki yıl ürün garantisiyle. Şimdi sipariş verin, AloQR'ı aracınıza yapıştırın ve farkı yaşayın. Numaranız değil, Q R'ınız konuşsun. AloQR, aracınızın görünmeyen ama konuşan asistanı.